Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ünlü oyuncu Muharrem Erdemir'den kötü haber geldi. Geçtiğimiz günlerde Covid on dokuz testi pozitif çıkan ve entübe edilen usta oyuncu maalesef koronadan vefat etti. Muharrem Erdemir kimdir? bin dokuz yüz altmış dört Sivas doğumlu olan usta oyuncu, Arka Sokaklar, Kertenkele, Akasya Durağı ve Ihlamurlar Altında gibi birçok dizide filmde oynamıştır. Usta oyuncu bir dönem Yeşilçam'a Gönül Verenler Derneği'nde başkanlık da yapmıştır. Kendisine Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dilerim.